Merhaba arkadaşlar. Yeni Transit'in kapı şifresi nasıl çıkıyor onu göstereceğim şimdi size. Göster Bilal Usta. Şimdi şu vaziyette arabanın üzerinde takılı diyelim. Arkadaşlar anahtarı çeviriyorsunuz. Bakın şurada Bilal Ustam şurayı göster. Şurada bir klips var. Onu bastırıyorsunuz içeriye doğru. Anahtarı bıraktınız. Sonra göbeğe, bak göbeğe elinizle bu tarafa çeviriyorsunuz. Gördünüz mü bak. Çeviriyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz. Takma işlemini gösteriyorum. Aynı şekilde takıyorsunuz yuvasına. Burası geçiyor zaten. Anahtarı göbeğe tekrar geri yerine oturtuyorsunuz. Anahtarı bir kere çevirdiniz mi gördünüz mü? Bak şuradaki tırnak geri atacak. Bakın şu tırnak. Bir daha gösteriyorum çıkartılışını. Anahtarı kilitliyormuş gibi çevirip buradaki tırnağa basıyoruz, bırakıyoruz. Sonra göbeğe çeviriyoruz ve bu şifreyi çıkartıyoruz. Takarken de tam tersi. Taktık. Göbeği geri kilitledik. Anahtarı attırdık içindeki tırnağa ve tamam, bu kadar. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.